Havalı YouTuber geri döndü. Sizin iPhone'unuz var mı acaba? Çok merak ediyorum. Karşınızda Eymen Kral. Siz bana sataşıyorsunuz.
Oğlum sikeyim ah.
Ama çok büyük bir hata yapıyorsunuz. Benim kaslarımı görüyor musunuz?
Nerede
Ben abimi dövebilirim. O zaman sizi de döverim. Elinize kolunuza sahip çıkın dostlar. Sen küçücük bir çocuksun. Ben ise devasa bir güçlü adamım. Sen, tüm havalı YouTuber'lar, Egemen Kaan, Egemen Kaan'ın babası, Enes Batur. Hepsi ayağımın altında eziliyor dostum. Sen, sen ise benim kafalarımda eziliyorsun. Böyle bir
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
tane kafa atarak seni dövebilirim dostum. Eline koluna sahip çık.